Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Instagram reklamlarını nasıl Apple vergisine yakalanmadan verebileceğinizi adım adım sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz yakın zamanda Apple yeni bir güncelleme getirdi. iPhone cihazlarda Instagram üzerinden yaptığınız reklamlar için Apple'a da ekstra bir komisyon ödemeniz gerekiyor. Bu komisyonu gereksiz yere ödememek için bu videoda size gösterdiğim yöntemlerle Instagram reklamlarınızı internet tarayıcısı üzerinden rahatlıkla verebileceksiniz. Bu videoda sizlere adım adım Instagram reklamlarınızı bu komisyonlara takılmadan nasıl yapabileceğinizi iki farklı yöntemle gösteriyor olacağım. Bu yöntemlerden bir tanesi Meta'nın Facebook'la Instagram'ı bir araya getirerek çok farklı e, analizleri takip etmenizi, içeriklerinizi planlamanızı ve reklam yayınlamanızı sağlayan Meta Business Suite yolu olacak. Bir diğer yolda zaten halihazırda Instagram hesabınıza Google Chrome üzerinden veya herhangi bir tarayıcı üzerinden giriş yaptıktan sonra doğrudan tarayıcı üzerinden reklam verme yolu olacak. İki farklı yöntemle de Instagram'da reklamlarınızı rahatlıkla yayınlayabilirsiniz. Öncelikle ilk yöntemin üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Instagram'da herhangi bir gönderinin üzerine geldiğiniz zaman zaten gördüğünüz gibi bu şekilde beyaz öne çıkar seçenekleri çıkıyor. Bundan bağımsız olarak gönderileri açtığınızda da bu gönderilerin alt tarafında aynı mobil cihazlarımızda olduğu gibi gönderileri öne çıkartma seçenekleri mevcut. Bu seçenekleri tıklayarak Instagram gönderilerimizi rahatlıkla tarayıcı üzerinden öne çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Burada size dikkat etmenize e, tavsiye edeceğim, önereceğim bir püf nokta var. Şu an ben bunu öne çıkartmak istediğimde sağ üst tarafta benim Instagram hesabımla erişim olan, e, çünkü benim Facebook'um, Facebook hesabımla Instagram hesabım da birbirine bağlı. Şahsi Facebook hesabımın erişebildiği bütün reklam hesaplarını Meta bana burada gösteriyor ve otomatikte hali hazırda kullanmadığım bir reklam hesabıyla reklam yapmamı öneriyor. Instagram'a reklamları tarayıcı üzerinden yapacaksanız bu alana dikkat edin. Yanlış bir reklam hesabından, farklı bir müşterinizin hesabından başka bir müşterinize yanlışlıkla reklam yapmayın. Sorumluluk reddi beyanımı yaptım. Alt tarafa doğru devam ediyorum. Ee, önceki videomuzda sizlerle paylaşmıştık. Zaten çok beğendiniz, çok da izlediniz, çok da güzel yorumlar yaptınız. Teşekkürler. Instagram'a reklam vermek istediğinizde Instagram uygulama içerisinde olduğu gibi tarayıcının içerisinde de size üç farklı seçenek sunuyor. Diyor ki profil ziyareti için buradan reklam verebilirsin. İnternet siteni ziyaret etmeleri için insanların buradan reklam verebilirsin. Veya sana mesaj göndermeleri için insanların buradan reklam verebilirsin şeklinde üç farklı öneride bulunuyor. Sizlere bir önceki videomda da detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Ee, buradan reklam verirken, hatta o videoyu çektiğim sıralarda profil ziyareti reklamını normal Meta Business Suite üzerinden veremiyordunuz. Yani normal Facebook'un reklam yöneticisi üzerinden veremiyordunuz. Meta'da neden bu tarz karmaşıklıklar var? İnanın ben de bilmiyorum ama ne yazık ki var. Instagram'a bu şekilde bir reklam verecekseniz size tavsiye edeceğim iki farklı e, reklam amacı var. Bunlardan bir tanesi profil ziyareti, bir tanesi de mesaj reklamları arkadaşlar. Mesaj reklamları ile beraber artık burada gördüğünüz gibi e, WhatsApp Business ekle şeklinde bir seçenek görüyorsunuz. WhatsApp hesabınıza e, uygulama marketten çok kolay bir şekilde WhatsApp Business'ı indirerek de WhatsApp Business'a geçebiliyorsunuz. Burada bir kısa S M S doğrulaması, doğrulaması yapmanız gerekiyor.
Bunu yaptıktan sonra WhatsApp üzerinden de Instagram reklamlarıyla mesajlar alabiliyorsunuz. Buradan da gerçekten güzel sonuçlar çıkıyor. Söylediğim gibi Instagram reklamlarını buradan yapıyorsanız size kullanmanızı tavsiye edeceğim iki farklı amaç var. Bir, profil ziyareti, iki, mesaj reklamları arkadaşlar. Bu iki reklamı da bu şekilde buradan yayınlayabilirsiniz. Ama internet sitesi için reklam vermek istediğinizde ben size normal Facebook'un reklam yöneticisini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada gerçekten piksellerle birlikte artık gücümüz neredeyse buna göre sınırsıza geliyor. İnternet sitesinin içerisinde belirli olayları, amaçları gerçekleştirmeleri için insanların reklamlar verebiliyoruz. Ama bu şekilde bir reklam verdiğinizde profil ziyareti ve mesaj reklamları buradan da gerçekten size güzel sonuçlar getiriyor arkadaşlar. Profil ziyareti reklamını seçtiğinizde hem marka bilinirliğinizi arttırıyor Instagram'ın da dediği gibi, hem de size yeni takipçiler hesabınıza geliyor. Buradan gerçekten güzel bir şekilde takipçi elde edebiliyorsunuz. Ek olarak bu gelen takipçiler, profil ziyareti yapan insanlar sizden mesaj yoluyla sipariş de verebiliyorlar. Bir diğer burada yapabileceğiniz, tavsiye edeceğim reklam yöntemi mesaj reklamı. Mesaj reklamını kullanarak da hem WhatsApp'tan hem Instagram içi mesajlardan e, potansiyel müşterilerinizden mesaj alabilirsiniz. Bu reklam da gerçekten güzel çalışır ama bu reklamla beraber size mesaj gönderen insanlar e, her zaman böyle çok ciddi alıcılar olmayabilirler. Burada mesela bazen ufak tefek e, alma aşamasına çok yakın olmayan insanlar da sohbet, muhabbet size fiyat sorabilir. Fiyat sorduktan sonra satın almaya devam etmeyebilirler. Ama bu reklamda buradan yaptığınızda gerçekten sonuç veren reklamlardan bir tanesi. Biraz daha aşağı indiğimde e, bu reklamları buradan yapmamıza e, sebep olacak bir alan görüyoruz arkadaşlar. Reklamını kimlerin görmesini istiyorsun şeklinde bir soru var. Burada otomatiği seçtiğimiz anda e, Instagram bizim için takipçilerimize benzer kişilere benzer bir hedef kitleyi otomatik olarak oluşturabiliyor. Ek olarak da burada kendin hedef kitleni oluştur seçeneğini kullanarak hedef kitle oluşturabiliriz arkadaşlar. Buna tıkladığımız anda hedef kitle seçenekleri çıkacak karşıma. Ama burada şunu size söylemek istiyorum. Otomatik hedef kitle de gerçekten güzel sonuçlar verebilir. Otomatik hedef kitleyi de denemenizi tavsiye ediyorum. Instagram'da bir reklam yayınlarken herkes için ne yazık ki işe yarayan net bir yöntem yok. Bunu deneyip yanılarak, para harcayarak öğreniyoruz. Sizlerin de bu şekilde öğrenmesi gerekiyor. Bunu öğrenebilmeniz için de en iyi yöntem farklı farklı içerikler paylaşarak farklı farklı hedef kitlelere reklamlar çıkıp hangisinin daha iyi sonuç getirdiğini ölçmeniz. Zaten sizin için çalışanı bulduktan sonra onun üzerine daha fazla para harcayarak daha iyi sonuçları daha fazla bir miktarda elde edebilirsiniz. Devam ediyorum. Hedef kitleni kendin oluştur seçeneğini seçiyorum. Burada yine karşıma önceki videomda olmadığı şekilde tavsiye edilen bir seçenek çıkıyor. Advantage Plus şeklinde bir seçenek var. Bunu seçtiğim zaman Facebook benim için hedef kitleyi kendi belirliyor. Burada Facebook kendi yapay zekasını kullanıyor ve belirlediği hedef kitleyle gerçekten nokta atışı çok iyi müşteriler yakalayabiliyor. Ama burada size dikkat etmenizi söyleyeceğim bir püf nokta var. Eğer Instagram hesabınız yeni ise ve hesabınızda gerçekten anlamlı sayıda müşteriniz olabilecek takipçiniz yoksa, ne demek istiyorum? A iki A Dijital'in yedi yüz küsur takipçisi var. Bunlardan dört yüz tanesi benim akrabamsa Bana Instagram akrabalarıma benzer insanlar getirebilir. Akrabalarıma benzer insanlar benim işimi satın almak istemeyebilirler. O anlamda yeni açılan hesaplarda burada ilgi alanları girerek hedef kitleler seçmenizi tavsiye ederim. Ama halihazırda oturmuş, zaten müşterilerin aktif olduğu bir hesabınız varsa Advanced Plus kitlesini kullanmanızı size tavsiye ederim. Biraz daha aşağıya geldiğimde bu tiki kapatarak e, düzenleme seçeneklerini kendim de yapabiliyorum. Bunlar neler? Buradaki konumu seçebiliyorum. Ben Kayseri'de bir işletmeyim. Benim reklamımı sadece Kayseri'dekiler görsün diyebiliyorum. Bunu dediğim zaman Instagram bana diyor ki reklamını sekiz yüz on sekiz bin ile dokuz yüz altmış bin kişi arasında kişiye gösterebilirim. Bakın buraya geri döndüğümde e, hedef kitle büyüklüğünü şu anda göremiyorum. Kaydetmedim mi acaba bunu? Hemen böyle bir Kayseri diyelim. Şehir olan Kayseri seçelim. Kaydet diyelim. Kaydettiğimde bu seçeneği görüyorum. Bakın Advanced Plus'ı açtığınızda e, bazen burada hedef kitle sayısının değiştiğini göreceksiniz. Şimdi bir ilgi alanı örneğiyle gösterelim. Burada da ilgi alanları örneği var. İlgi alanlarında da işletmenizle, işinizle ilgilenebilecek insanları buralara ekleyebilirsiniz. Mesela bir giyim mağazasıysanız buraya sizin işinize benzer, müşterilerinizin ilgilenebileceği farklı markaları yazabilirsiniz. Her marka ilgi alanı olarak çıkmaz ama çıkan benzer markaları deneyerek sizin için en iyi sonucu getirecek hedef kitleyi adım adım keşfedebilirsiniz. Buraya siz markalar yazdıkça algoritma size benzer insanları da getirecektir. Diyelim ki E, mobilya satmak istiyoruz. Ben buraya mobilya yazdığım zaman mobilya ile ilgili ilgi alanı varsa Instagram benim karşıma çıkartacak. Ben buraya mobilyaya girebilirim. Bakın mobilyayı seçtiğimde Kayseri'deki yedi yüz bin kişi yüz altmış bine düştü. Bu bana şunu sağlayacak. Kayseri'de mobilya ile belki ilgilenmeyecek beş yüz bin kişiye para harcamak yerine doğrudan ilgilenecek insanlara ulaşmış olacağım. Şimdi size bir özellik daha göstermek istiyorum. Mobilyayı seçtikten sonra Instagram e, ilgi alanlarını otomatik olarak benim ilgi alanımla, seçtiğim ilgi alanına benzer şekilde önermeye başlıyor. Mesela ben oturma odası takımı satacaksam bunları seçebilirim. Bunu seçtikten sonra e, bakın ilgi alanları yine buna göre benzer şekilde ilerliyor. İç tasarım, ev dekorasyonu bu gibi ilgi alanlarıyla hedef kitlemi daha iyi hale getirebilirim. Oturma odasında eklediğimde hedef kitlem üç yüz otuz binlik bir ortalama yüksekliğe erişti. Kaydet dediğim anda gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran karşıma çıkıyor. Alt tarafta yaş ve cinsiyet seçenekleri var. Eğer ürününüz daha büyük insanların ilgi gösterdiği bir ürünse bunu yirmi beş otuza kadar çıkartmanızı tavsiye ederim. Daha pahalı ürünler satıyorsanız daha yüksek yaş aralıkları seçmenize fayda var. Yine yaş aralığını altmış beşe kadar yükseltmeyip elli beşte de tutabilirsiniz. İlgi alanınız, hedef kitlenizle ilgili olarak potansiyel müşterilerinizi düşünerek, bir işletmeniz varsa işletmenize gelen insanları düşünerek bunun üzerinde düzenleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaşımı da seçerek devam edebiliyorum. Tüm cinsiyetleri seçiyorum. İlgi alanlarını seçiyorum ve benim için reklamım artık hazır hale geldi. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra Advanced Plus kitlesini yine kullanabilirsiniz. Burada bir trik var. Onu da göstermek istiyorum size.
Bunları yaptıktan sonra bu seçeneği seçtiğinizde hedef kitle sayınız yeniden düzenleniyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde bu ilgi alanlarını da gözeterek Meta sizin için hedef kitleyi biraz daha böyle Advanced Plus'ta kendi bu kitleyle ilgilenebileceğini düşündüğü farklı insanlarla genişletebiliyor. Yeni bir hesapta Advanced Plus özelliğini bu şekilde de aktif hale getirebilirsiniz. Kaydet butonuna tıklandığınızda hedef kitleniz bir isim vermeniz gerekiyor tabi. Verdiğiniz isimle kaydoluyor. Buraya mobilya, ilgi alanları ve Advanced Plus diyebilirim arkadaşlar. Mesela bunu kaydettikten sonra reklamlarımı yayınlamaya devam edeceğim. Kaydediyorum. Hedef kitlem, ilgi alanlarım kaydoluyor ve son olarak karşıma bütçe alanı çıkıyor. Ne kadar bütçeyle nasıl bir reklam vermek istiyorsun diyor. Günlük bütçe minimum bir dolardan başlıyor. Türk lirası ile olan bir hesabı seçtiğinizde de yanlış bilmiyorsam otuz üç lira gibi bir ücreti var. Bir önceki videoda bu ücret daha düşüktü. bir dolara denk gelecek şekilde zaman içerisinde Meta Instagram bu ücreti değiştirebiliyor. Reklamlarınızı arzu ederseniz bu seçeneği seçerek sınırsız bir biçimde durdurana kadar yayınlayabilirsiniz. Arzu ederseniz de süreyi yayınlayıp benim reklamım altı gün, yedi gün, on gün, kırk gün yayınlansın diyebilirsiniz. Bu şekilde unutma ihtimalinizi ortadan kaldırarak da reklamlarınızı yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekstra bir vergim şu anda çıkmıyor ama Türkiye'deyseniz bunun için ekstra bir yüzde on sekiz, yüzde yirmi de K D V ödemeniz gerekiyor. Bu şekilde Instagram reklamlarınızı tarayıcınız üzerinden Instagram'a giriş yapıp kolaylıkla verebilirsiniz arkadaşlar. Burada mesaj içinde, profil ziyareti içinde Instagram'dan potansiyel müşteriler, takipçiler getirecek reklam modellerini işletmeniz için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi Instagram'da reklam yapmanın bir yolu daha var. Bu yolda Meta'nın Business Suite aracı arkadaşlar. Aslında burada kullandığıma benzer şekilde çalışıyor. Meta'nın Business Suite'ine artık bir Instagram hesabıyla giriş yapabiliyorsunuz. Bakın buraya geldiğinizde Instagram ile giriş yap seçeneğini tıkladığınızda Instagram hesabınızla Meta Business Suite aracına da erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde giriş yaptığınızda karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Devam edebilmeniz için öncelikle bir e-posta doğrulaması yapmanız gerekiyor. E-posta göndere tıklamamışız. Ben e-posta arıyorum, e-posta gelmiyor. Evet, bekliyorum, e-posta gelecek. E-postam geldi. E-postam Facebook üzerinden geldi. Hemen doğrulama kodunu kopyalayıp yapıştırıyorum ve gönder butonuna tıklıyorum. Doğrulama koduyla birlikte artık Meta Business Suite'e de erişebiliyorum. Ee, önceden bu reklam yayınını, reklam verme olayını Instagram içinde bir mobil uygulamada, bir telefonda yaptığımız için size buradaki detaylı seçenekleri gösteremiyordum arkadaşlar. Ama artık buraya kadar geldiğinizde reklamlarınızı daha gelişmiş olan Facebook reklam yöneticisi üzerinden de yayınlayabilirsiniz. Bununla ilgili de size bir video kaydedeceğim. Şimdi burada Meta Business Suite'e giriş yaptıktan sonra çeşitli alanlar karşınıza çıkıyor.
Meta Business Suite'deki içerik sekmesine tıkladığınızda yayınladığınız içerikler Facebook'la Instagram hesabınız bağlıysa ikisindekiler de gözükecek şekilde karşımıza bu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada az önce üzerinde çalışma yaptığım, reklam yaptığım Instagram gönderim gözüküyor. Öne çıkar butonuna buradan tıklıyorum ve bu butona tıkladığımda bir önceki tarayıcıya benzer şekilde buradan da reklam yayınlayabiliyorum. Tabi reklam yayınlamaya başlamadan önce Facebook'un şartlar ve koşullarını kabul etmemiz gerekiyor. Kabul ediyorum butonuna tıkladıktan sonra artık ben burada reklam yayınlayabilir hale geliyorum. Sizlerle beraber videoda kaydettiğimiz mobilya ilgi alanı buraya otomatik olarak düştü arkadaşlar. Bu şekilde buraya reklam yapabilirim. Reklam hedefim burada daha basit bir şekilde profil ziyareti olarak seçili. Bunu değiştir butonuna tıklayarak mesaj reklamıyla değiştirebilirim. Söylediğim gibi buradaki internet sitesi ziyaretçilerini buradan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bir pikselle takip ederek reklam yöneticisi içerisinden bu reklamı yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Aşağı doğru indiğimde yine Advanced Plus Creative şeklinde bir seçenek görüyorum. Bunu diğer tarafta galiba görmemiştim. Burada da artık Instagram Meta algoritması ile beraber benim reklamımın varyasyonlarını oluşturarak bir e, kreatif özelliği yapıyor. Mesela reklama bir video ekleye, bir müzik ekleyerek bu kaydırmalı gönderiyi bir Reels videosuna dönüştürebiliyor. Bu sayede daha fazla reklam alanında reklamımı göstererek potansiyel müşterilerime daha uyguna ulaşmama yardımcı olduğunu söylüyor. Bazen de bu seçeneği açtığınızda yazılı bir reklam içeriğiniz varsa bunların yazılarının yarısı, bir kısmı gidebiliyor arkadaşlar. Ama genellikle iyi olduğunu söyleyebilirim. İlgi alanlarına geldikten sonra, yani hedefi seçtikten sonra Advanced Plus seçeneğini de seçtikten sonra arzu edersem otomatik hedef kitleyi buradan kullanabilirim veya yeni oluştur butonuna tıklayarak yeni bir hedef kitle oluşturarak reklamımı yayınlayabilirim. Buradan geldiğimde Kayseri benim için işletme konumumu Facebook'tan kuvvetle muhtemel gördüğü için otomatik olarak seçti. Bu şekilde bir önceki bölümde anlattığımı benzer şekilde Meta Business Suite üzerinden de Instagram reklamlarımı kolaylıkla yayınlayıp bu şekilde reklama çıkabilirim arkadaşlar. Hedef kitlemi kaydetmiyorum, onaylıyorum. Mesela mobilyayı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra da burada reklam hesabım tepede gözüküyor. Bunun da size bilgisini vereyim. Yanlış bir hesaptan sakın ha sakın reklam vermeyin. Ondan sonra <laughs> ben yanlış hesaptan reklam verdim diye yorum yapmayın arkadaşlar. Sorumluluk reddi beyanı tekrarından bu şekilde size söylüyorum. Süremi buradan seçebilirim. Bütçemi yine burada bu şekilde kaydırmalı olarak ayarlayabiliyorum. Minimum bir dolarlık reklam yayınlayabiliyorum. Ve işim bittikten sonra alt tarafta bulunan yayınla butonuna tıklayarak reklamımı yayına gönderebiliyorum arkadaşlar. Bu Instagram mobil uygulamasının haricinde reklam yayınlayabileceğiniz ikinci yöntemde. Bu şekilde de Instagram'da reklamlarınızı rahatlıkla yayınlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere adım adım gösterdiğim şekilde Instagram hesabınıza Instagram uygulamasını mobilde açmadan, Apple vergilerine yakalanmadan tarayıcı üzerinden de kolaylıkla reklam verebilirsiniz ve potansiyel müşterilerinize bu kolay arayüzlerle ulaşabilirsiniz. Instagram reklamları yayınlamanın bir yolu daha var. Bu yolda Meta'nın Business Manager aracını kullanarak orada bir reklam hesabı oluşturup Facebook reklam yöneticisi üzerinden reklam yayınlamak. Bu Business Manager bölümü ile ilgili kafanızı karıştırabilecek çeşitli ayar ve düzenlemeler var. Bununla ilgili de Business Manager'ı daha iyi anlayabilmeniz için, aslında Business Suite'i de daha iyi anlayabilmeniz için YouTube kanalımda size detaylı bir video paylaştım. Onunla alakalı Facebook'un reklam yöneticisini kullanarak reklam verme ile alakalı bir video daha kaydedeceğim. O videoyu da sizlerle paylaşacağım. Ama şunu bilmenizde fayda var. Bu özelliği kullanabilmeniz için şahsi bir Facebook hesabınızın da olması gerekiyor. Bu hesapla birlikte oluşturduğumuz Facebook üzerindeki reklam yöneticisi sayesinde, reklam yöneticisindeki reklam hesabı sayesinde çok daha gelişmiş reklam kurgularıyla Instagram veya internet sitemiz için veya mobil uygulamalarımız için reklamlar yayınlayabiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz, arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.